Evet çocuklar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Giray, okuyalım.
Tamam hocam. Hidroelektrik enerji su gücünden elektrik enerjisi elde etme işidir. Hızla akan suyun türbini döndürmesi ile elektrik elde edilir.
Evet çocuklar, hidrojenden geliyor. Su demek, yani elektrik, sudan elektrik üretilen tesis anlamına geliyor. Bu da ülkemizin barajlarında yapılır. İşte barajı yaptığımız zaman önüne büyük bir beton set koyuyoruz ve yukarıdan aşağıya kontrollü bir şekilde su inerken suyun gücüyle buradaki türbinler çalışıyor ve elektriğe dönüşüyor. İşte bu sayede biz barajlardan elektrik üretiyoruz. Gayet temiz ve güzel bir enerji elde etmiş oluyoruz. Canlı örnekte de görmüş olduğunuz gibi baraj suları nasıl elektriğe dönüşüyor bunu görüyoruz. İşte kontrollü bir şekilde suyu böyle akıttığınız zaman buradaki türbün çalışıyor ve bu çalıştıkça da elektriğe dönüşüyor su. Evet, bir örneğini görüyoruz çocuklar. Ülkemiz baraj konusunda oldukça şanslıyız. Çünkü dağlık ve engebeli bir ülke olduğumuz için ve bol miktarda da akarsuyumuz olduğu için bu görüntüler ülkemizde fazlasıyla yaygın. Şu görmüş olduğunuz yerde işte çocuklar suyu kontrollü bir şekilde yukarıdan aşağıya indirip buradaki türbinler çalışınca su elektriğe dönmüş oluyor.
Dağlık ve engebeli yerlerde akan akarsular önüne baraj kurularak hidroelektrik santralleri kurulur.
Maalesef ülkemizin fiziki haritasına baktığımızda oldukça dağlık bir ülke olduğumuzu görüyoruz. Özellikle şu Doğu Anadolu bölgesini görüyorsunuz. Her yer kahverengi. Karadeniz bölgemiz de öyle. Akdeniz bölgemiz de maşallah bölge olarak çok dağlık bir bölgeyiz. Bu da işte hidroelektrik potansiyel açısından çok şanslı olduğumuzu gösteriyor. Hem dağlık olmamız hem de bol miktarda akarsuyumuzun olması. Ki şunu görüyorsunuz çocuklar, en fazla su taşıyan nehrimizdir Fırat Nehri. Bunun üzerinde işte bol miktarda barajlar yapılmış görüyorsunuz. Sonra mesela şurada Kızılırmak Nehrimiz var. Dicle Nehrimizi görüyorsunuz. Şurada Aras Nehrimiz var. Çoruh Nehrimiz var. Hemen yaşadığımız bölge olan Seyhan ve Ceyhan Irmağı'nı görüyorsunuz. Şurada Göksu'yu görüyoruz. Şurada Sakarya Irmağı gibi birçok ırmağımız var ve dağlık, engebeli bir arazide olduğumuz için baraj yapımına çok uygun bir ülkeyiz.
Buna göre hangi bölgemizde hidroelektrik potansiyeli daha fazladır?
Hangi bölge olur Giray? Dağlık ve engebeli alanların en çok olduğu
Hocam Doğu Anadolu.
tabii ki de Doğu Anadolu bölgesi dağlık ve engebeli olduğu için ve akarsuyu da bol olduğu için hidroelektrik potansiyelinin en fazla olduğu bölgemiz. Sonra Karadeniz geliyor. Hem dağlık hem bol yağışlı bir iklimi var Karadeniz'in. Daha sonra da bizim bölgemiz Akdeniz bölgesi geliyor. <clears throat> Peki resimde ne görüyoruz Giray?
Hocam jeotermal enerji.
Evet.
Buhar çıkıyor.
365 gün boyunca 24 saat hiç aralıksız su buharı fışkırır çocuklar. İşte buraya biz jeotermal kaynak diyoruz. Ki kelime anlamı olarak bile çocuklar hani jeo yer demektir. Termal de sıcaklık anlamında. Hani yer altından gelen sıcak su buharına biz jeotermal enerji diyoruz.
Yer altından çıkan sıcak buhar ile elektrik elde etmeye jeotermal enerji denilmektedir.
Çocuklar bu işin özüne bakalım biraz. Hani dünyamız yuvarlak ve 3 katmandan oluşuyor. Dünyamızın tam merkezinde, çekirdeğinde lav küre dediğimiz sıcaklığı 5000 santigrat derece olan o magma var. Onun dışında bu magmayı çepeçevre saran manto denilen çok sert bir tabaka var. Ve en üstte de bizim yaşadığımız şu yer kabuğu dediğimiz olay var. Peki bu olay nasıl gerçekleşiyor? Çocuklar, yer kabuğu ve mantoda kırık noktalar var. Zaten bu kırık noktalardan bazen işte o magma dediğimiz lavlar yeryüzüne fışkırdığı oluyor. İşte mesela diyelim ki yağmur suları bu şekilde yağdığı zaman bu kırık noktalardan, boşluk noktalardan sular aşağıya doğru iniyor. Çok aşırı yaklaştığında su buhar olarak yeryüzüne tekrar geri çıkıyor. Bu şekilde görüyoruz. Bazen çok yaklaşmadan geri dönüyor, tekrar yeryüzüne çıkıyor. O zaman sıcak su olarak çıkıyor çocuklar ve biz ona kaplıca diyoruz. Bazen çok fazla yaklaşmıyor, biraz daha enginlerden geri dönüyor. O zaman da biz ona ılıca diyoruz. İşte magmaya çok fazla yaklaştığı zaman yağmur suları bu şekilde buharlaşıyor ve tekrar yeryüzüne çıktığında biz buna jeotermal kaynak diyoruz. <clears throat> Ve çocuklar işte bu su buharını kontrol altına alıp kullandığımızda işte seraları ısıtıyoruz, evleri ısıtıyoruz, elektrik üretiminde kullanabiliyoruz. Onun sistemini göstermiş ve ülkemize baktığımız zaman ülkemizin genellikle fay hatlarının çok dolu olduğunu görüyoruz. Hemen hemen bütün bölgelerimizde fay hatları bulunuyor. Yani <clears throat> bu bir açıdan olumsuz. Yani ülkemiz deprem ülkesi çocuklar. Ama özellikle jeotermal kaynak olarak şu iki ilimizi görüyoruz. Aydın ve Denizli ilimizi görüyor musunuz?
Evet hocam.
Aydın'ın Buharkent ilçesi ve Denizli'nin Sarayköy ilçesinde jeotermal kaynaklarımız bulunuyor çocuklar.
Ülkemizde kırık hatların olduğu yerlerde jeotermal enerji bulunmaktadır. Özellikle Batı Anadolu'da çoktur.
İşte ülkemizde en fazla fay hattının olduğu bölge diye geçer Ege bölgesi bir açıdan çok şanssız. Neden? En fazla deprem riski olan bölgemizdir. Ama işte bir açıdan da bakarsanız işte jeotermal kaynağın olduğu bölge oluyor Denizli ve Aydın şehirlerimiz çocuklar.
Ülkemizde jeotermal enerji üretiminde dünyada 7. sıradadır.
Aslında bir açıdan tehlikeli, hani fay hatlarının olduğu yerlerde olur. Yani depremlerin çok olduğu yerlerde. Hani dünyada da baktığımız zaman Japonya, Çin gibi ülkelerde de jeotermal kaynaklar oldukça fazla. Biz de dünyada 7. sıradaymışız.
Denizli Sarayköy'de 1984 yılında kurulan jeotermal enerji ile elektrik üreten santral vardır.
İşte ülkemizde iki tane yerden çıkıyor jeotermal kaynaklar. Aydın'ın Buharkent ilçesi ile Denizli'nin Sarayköy ilçesi. Ki Sarayköy'de 1984 yılında bunun fabrikası kurulmuş ve jeotermal o sıcak su buharı ile elektrik üretiliyormuş. Çocuklar ben de üniversiteyi Denizli'de okuduğum için bunları canlı canlı görürdük öyle. 24 saat sürekli su buharı yer altından fışkırırdı. Ve son olarak son yıllarda yaygınlaşmaya başlayan bir diğer enerji çocuklar, bitkileri enerjiye dönüştürüyorlar.
Bitkisel yağlardan veya hayvansal yağlardan çeşitli işlemler sonucunda yakıt olarak kullanılabilir hale gelmesine biyodizel enerji denir.
Özellikle bitkilerin yağını kullanarak yapıyorlarmış ve aynı zamanda hayvansal yağları da enerjiye dönüştürebiliyormuş. Yeter ki insanlık aklını kullansın, bilgisini kullansın, ne güzellikler çıkıyor. Buna da biyodizel enerji diyormuşuz.
Biyodizel döngüsü.
Evet. Bitkiler güneşten fotosentezle büyümeye başladığında bitkiler yetişiyor ve ondan sonra o bitkilerin tohumları alınıyor ve o yağa çevriliyor. Arkasından bir saniye. Daha sonra bitkisel yağın enerjisi alınıyor. Bu da işte enerji olarak kullanabiliyormuşuz diyoruz ve dersimizi bitiriyoruz. İlk iki soruyu sözcümüz Giray'dan alalım.
Tamam hocam. Doğal kaynaklarımız bilinçsizce tüketilmekte ve büyük çevre felaketlerine neden olmaktadır. Doğru hocam.
Maalesef işte düşüncesizce kullanan insanlarımız da oluyor. Ama işte çocuklar bunu ihtiyacımız kadar kullanırsak çok daha güzel olacak ama gereksiz, boş yere, zevk için tükettiğimiz zaman işte o petrolü, doğalgazı, kömürü, linyiti dünyamızı maalesef daha çok kirletiyoruz ve küresel ısınmaya da sebep olabiliyoruz. Bu soruyu da Giray'dan alalım.
Çevre sağlığı için yenilenemeyen enerjiler kullanılmalıdır. Yanlış hocam.
Evet, yenilenemeyen enerjiyi kullanırsak çevremizi daha çok kirletmiş oluruz. Mümkün olduğunca onları kullanmamaya çalışalım. Alkışlar Giray'a geldi. Sıradaki sorumuz Hasan Eymen'den geliyor.
Yer altından çıkan jeotermal enerji kaynakları bir süre sonra tükenecektir. Yanlış.
Evet, bu zaten yenilenebilir olduğu için Allah'ın izniyle kıyamete kadar bu devam edecek. Sıradaki sorumuz Abdullah Kır'dan geliyor.
Rüzgar ile elektrik elde edilebilmektedir. Doğru.
Evet.
Alkışlar Abdullah'a gelirken sıradaki sorumuz Ali Kaan'dan geliyor.
Güneş enerjisi sadece yazları kullanılır. Doğru hocam.
Kışın güneş olmuyor mu hiç? Güneş olduğu zamanlar, yazın daha çok kullanılır ama kışın da güneş olduğunda yeter ki hava açık olsun.
Oluyor hocam da az.
Güneş olduğunda her zaman güneş enerjisi kullanılabilir. Sıradaki sorumuz Muhammed Akan'dan geliyor.
Doğal kaynaklarımız sınırsız değildir. Doğru hocam.
Evet. Çocuklar şunu unutmayın. Dünyada olan her şeyin belli bir sınırı var, miktarı var. Hiçbir şey sınırsız değil. Ve sıradaki sorumuz Muhammed İslam'dan geliyor.
Sıra bende mi hocam?
Evet Muhammed İslam, bu soru sende.
Evet hocam. Özellikleri verilen enerji kaynağı hangisidir? Yenilenebilir bir enerjidir. Yenilenebilir. Genelde ısıtma sistemleri olarak kullanılır. Ülkemizde Ege bölgesinde yaygındır. A. Jeotermal enerji. B. Kömür. C.
Doğalgaz.
Doğalgaz. C. D de güneş.
Özellikle bize Ege bölgesinde yaygın diyorsa aklımıza ne gelmeli?
Yenilenebilir bir enerji.
Zaten yenilenebilir dediği için kömürü ve doğalgazı çıkartıyoruz.
Hocam güneş.
Jeotermal mi, güneş mi? Ama bak burada Ege bölgesi demiş.
Ege bölgesi. <laughs> Hocam jeotermal enerji.
Tabii ki de jeotermal enerji diyoruz ve sıradaki sorumuzun gönüllüsünü arıyoruz ama gönüllü bulamadığımız için başa dönüyoruz. Hasan, sendeyiz.
Buna göre aşağıdaki bölgelerden hangisinde güneş enerjisinden yararlanma oranı daha fazladır? Güneş enerjisinden yararlanmada yıllık ortalama güneşlenme süresi önemli bir etkendir. Ülkemizde ekvatora doğru gittikçe güneşlenme süresi artar. Daha fazladır. Hocam Akdeniz. Beşiktaş.
Tabii ki de ülkemizin en güneyinde bulunan bölgemiz Akdeniz bölgesi. Alkışlar Hasan'a geldi. Sıradaki sorumuz Abdullah Kır'dan geliyor.
Yenilenebilir enerji kaynaklarından hangisi ülkemizde pek yaygın değildir? Güneş, jeotermal, hidroelektrik, dalga. Dalga olması lazım. D hocam.
Bakalım o muymuş?
Çocuklar, denizdeki dalgaları bile enerjiye dönüştürmeye başlamış insanoğlu ve maalesef bizim denizlerimizde aşırı dalga olmadığı için ve bildiğim kadarıyla bu yönde henüz bir çalışma yok ama ilerleyen yıllarda o da olabilir. Dalgaların fazla olduğu yerlerde dalgaları da enerjiye dönüştürebiliriz inşallah. Ve sıradaki sorumuz sözcümüz Giray'dan gelsin.
Tamam hocam. Aşağıdaki enerji kaynaklarından hangisinin kullanımında çevreye zararı daha fazla olur? A. Güneş, B. Hidroelektrik, C. Petrol, D. Rüzgar. C şıkkı.
Zaten diğer üçü yenilenebilir temiz enerji kaynakları oluyor. Petrol out. İşte gönül ister ki hiç kullanmayalım. Çünkü kullandıkça dünyamız kirleniyor. Ama işte maalesef günümüzde en çok kullanılan enerji kaynağı diye geçer çocuklar petrol diyoruz. Ve özellikle son yıllarda çıkan sorulara gelelim istiyorum. 2014 yılında çıkmış soruyu Ali Kaan'dan alıyoruz.
Peki hocam. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü ülkemizin birçok yerinde tarımsal sulamada geleneksel yöntemler yerine yağmurlama ve damla sulama sistemine geçerek her yıl yaklaşık %30'luk su tasarrufu yaptığı gibi tarımsal üretimi de artırmıştır. Metne göre bu yöntemin temel amacı aşağıdakilerden hangisidir? Suyun verimli kullanılmasını sağlamak, tarım ürünlerinde çeşitliliği artırmak, yeni iş sahaları oluşturmak, çevre kirliliğini önlemek. Ülkemizin birçok yerinde tarımsal sulamada geleneksel. Hocam suyun verimli kullanılmasını sağlamak diyorum ben.
Tabii ki de doğru cevap Adana. Teşekkürler. Ve soru cevaplara geçip dersi bitiriyoruz. Son 5 sorumuz bildiğim kadarıyla Muhammed Akan.
Sınırlı miktarda olan ve belli bir süre sonra tükenecek olan fosil yakıtlar olarak da bilinen enerji kaynaklarına ne denir? Hocam yenilenemeyen enerji kaynakları.
Çok güzel. Teşekkürler. Sıradaki sorumuz Muhammed Akan'dan geliyor.
Yine mi yapayım hocam?
Pardon, atlayalım. Muhammed İslam. Muhammed sendeyiz. Son 5 sorumuz çocuklar. Süremiz de 2 dakika kalmış. Tam zamanında bitiririz inşallah. Muhammed İslam. <clears throat> Evet.
Hocam anlaşmadım.
Mikrofon kapalı sanırım. Tekrar başa dönelim. Finali de Giray'la yapacağız inşallah. Hasan, sendeyiz.
Yenilemez enerji kaynaklarından iki örnek veriniz. Doğal gaz ve kömür.
Evet, çok güzel. Zaten diğer ikisi de linyit ve petroldü. Bu sorumuz Abdullah Kır'dan gelsin.
Çevrede olumsuz etkisi az olan ve doğada sürekli bulunabilen enerji kaynakları nedir? Fosil yakıt mıydı?
Çevreye olumsuz etkisi olmayan ve doğada sürekli bulunabilen. Hani rüzgar, güneş, jeotermal, bunların ortak ismi neydi? Tabii ki de biz buna yenilenebilir enerji kaynağı diyorduk, değil mi? Sıradaki sorumuz Ali Kaan'dan geliyor. Evet.
Hocam Ali Kaan'la mikrofonu.
Muhammed Akan'a geçelim.
Hocam bana mı demiştiniz?
Evet, Ali Kaan demiştik ama
Peki hocam pardon duymadım. Yer altındaki sıcak su ve buhardan elde edilen enerjiye ne denilmektedir? Sıcak su ve buhardan. Neydi ya? Hocam adını unuttum bir dakika.
yerin altından gelen su buharına ne diyorduk biz?
Jeotermal enerji hocam.
Çok güzel. Jeotermal enerji. Bakalım. Evet, son iki sorumuz. Bu sorumuz Muhammed Akan'dan geliyor.
Türkiye'deki ilk jeotermal enerji ile çalışan elektrik santrali nerededir?
1984 yılında açılmıştı hani.
Hocam Sahaköy diye bir yerde ama hatırlamıyorum.
Evet, Denizli'nin Sarayköy ilçesi. Ve son sorumuz Giray'dan geliyor.
Güneş enerjisinden en çok yararlanılan bölge hangisidir? Hocam Ege bölgesi değil mi?
Güneş enerjisinden.
Güneş enerjisi. Bir dakika hocam. Hocam Akdeniz bölgesi.
Evet. Güneydoğu Anadolu bölgesini de sayabiliriz. Ama Akdeniz demiş. Güneydoğu'da olabilirdi. Teşekkür ediyoruz ve dersimizi burada bitiriyoruz.